Hem beni öldürdün Hem bendeki seni Böyle olsun istemezdi. Ben mağlubum ama Sen de kaybettin Ben hayatı sen de beni Lanet olsun Bu kadar çok diye bu kadar sevmişim Sana hiç değmezmiş tertemiz duygularım Geç de olsa öğrendim Kapanmaz yarayım gece gündüz kanarım Göz göre göre yandı yılları. gönlümde açan komca, gül olmadan kırıldı, seni de serin bu yorgun yılları. Gonca Gün olmadan kırıldı Senin eserin